Ama artık anlatıyorum. Böyle de olunca sanki dünyanın en kötü şeyi başımıza <laughs> gelmiş gibi bir izlenim oldu ama neyse, bizce öyleydi.
İnanılmaz kötü bir gün yaşadık Koriş'le. Sessiz bir yer bulursam anlatacağım. Okey, şimdi daha az ses var galiba, anlatıyorum.
Neyse, geçen pazar akşamı eve bir geldim. Evde böyle evin derecesini gösteren bir e, alet var. on beş buçuk derece. Hava da yani böyle iki derece üç derece falandı. Koriş'i aradım. O işteydi. Şeyi almış Koriş. Böyle otomatik e, saatle çalışma gibi bir şey almış. O da durdurdu yani doğal olarak şofbeni. Ev buz gibi. Ondan sonra bir, bir saat falan herhalde Koriş'in gelmesini bekledim. O geldikten sonra bir şeyler yaptı, düzeltti. Biraz zor oldu ama o sırada soğuktu yani. Neyse biz düşündük ki hani ısınmaya başlayınca her şey yoluna girdi. Sonra ertesi gün şeyi açtı Koray, sıcak suyu ve sıcak su gelmiyor. Soğuk su geliyor, sıcak su gelmiyor. Acaba dedik biz şeyi mi ödemedik? Faturayı mı <laughs> ödemedik? Türk psikolojisi direkt aklımıza fatura ödememek, yani ödemediğin için kesilmesi falan geldi. Ama sonra onun tedirginliği gitti çünkü zaten toplu ödediğimizi fark ettik. Burada böyle yıllık su ödeme durumu var faturasını. Onu ödediğimizi fark ettik. Öyle bir şey de yok. Zaten soğuk niye gelsin yani? <laughs> Mantıklı. Şey falan diyorum, acaba yavaş yavaş mı kesiyorlar? <laughs> Onu toplu ödemişiz zaten. Faturayı da ödediğimize göre yok yani sıcak su gelmiyor. Şofben de yani doğru düzgün çalışmıyor yani. Ev soğuk. Sonra ben de saçımı boyayacaktım o gün. Sonra saçımı boyamaktan kendi kendime vazgeçtim ama bu durumdan dolayı değil yani. Böyle zor geldiği için saçımı boyamaktan vazgeçtim. Sonra Lulu ile konuşuyorduk arkadaşla. O da saçını boyuyordu. Görüntülü konuşuyorduk. O da saçını boyuyordu. Saçını boyarken e, muhabbet de ediyoruz. O da saçını boyuyor. Ben de başlayayım bari saçımı boyamaya. Zor gelmesin falan diye düşündüm ve başladım saçımı <laughs> boyamaya. Sonra Koray o sırada yoktu evde. Bari Koray olsaydı hani uyarırdı beni. Marketteydi. Koray geldi. Sonra ben başlamıştım zaten o sırada. Tekrar suyu denedi. Koray'a doğru bir baktım. Ha, böyle direkt zaten hasiktir oldu. Direkt başımdan aşağı kaynar sular dökülmeye başladı.
Keşke yani <laughs> keşke başımın aşağı kaynar sular dökülseydi saçımı yıkayabilseydim rahat rahat. Sonra oradan dönemem yani başladım şuraları falan yapmaya başladım. Oradan nasıl döneyim ben? Şimdi şu, o an yıkasam, o an çıkarmaya çalışsam daha az bölümde daha kötü olacak. Neyse o sırada Koray şeyi aradı. Plumber'ı. Bir tamirci aradı. Dedi ki kırk beş dakika sürer. Benim de hani böyle artık bitmek üzereydi falan. Ama bu acen şey, bu aradığımız yerde direkt bir şahıs, e, tamirci değil. Böyle emergency service diye bir şey ve hani acil böyle işte şofbenim bozuldu, lavabom tıkandı falan gibi şeylerin hizmetini veriyor yani. Adam geleceğini söylediği saatte benim saçımı yıkamam lazım. Hatta on dakikada geçiriyorum. Neyse dedim ki yani bu adam gelmiyor. Biz kettle'da su kaynatalım. Saçımı yıkayalım yavaş yavaş yani. En azından hani boya gitsin, duşmuş sonra alırım yani önemli değil. Sonra tam o sırada saçımı yıkamaya girişeceğimiz zaman adam geldi. Yani yaklaşık bir buçuk saat falan durdu. Ben hani zaten olmayacağı belliydi suyun o sırada. Direkt binanın suyunu falan kesti işte borularla bir şeyler yaptı falan saçma sapan. Ben girdim şeye yani saçımı böyle kettle'la <laughs> su dökerek yıkadım. O sırada ev de soğumaya başladı. Bu arada kalorifer sabah çalışıyordu gayet güzel bir şekilde. Adam bir şeyler yaptı, ev de soğumaya başladı. Zaten saçımı yıkadım, üşüyorum. Kurutmadım da saçımı çünkü tekrar duşa gireceğim adam yaptıktan sonra. Yaptım dedikten sonra, oldu dedikten sonra sıcak su geliyordu artık. Şofben o kadar sesli çalışıyor ki yani havalimanındayız sanki, uçak kalkıyor evin içine. Zaten normalde de sesli çalışıyordu bu arada. Ben çok rahatsız oluyordum. Bir de bizim ev küçük ya, direkt sürekli onu duyuyorsun yani. Koray orada sinirlendi çünkü kalorifer çalışmıyor. Yani kalorifer söndü tamamen, yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Adam dedi ki bir saate ısınır. Ama yok yani, baya baya yavaş ısınıyordu. Ve adam dört yüz kırk pound fatura çıkardı. Neyse. Saçımı kurtardım. dört yüz kırk pound'u verdik. Ev sahibine de yazdık. Böyle böyle yani istiyorsan sen de gönder birini ki olmadı zaten şu an işte eskisinden daha sesli çalışıyor bilmem ne falan filan. Ve gerçekten müthiş sesli çalışıyor. Sinirlerim bozuldu. Koray'a da belli etmemeye çalışıyorum. Çünkü o uyur her türlü ama ben uyuyamam. Bu sefer onun sinirleri bozuldu. Ben uyuyamayacağım diye. Neyse o adam gittikten sonra duşa girdim. Çünkü artık bir yani tamamen yıkamam lazım. Hani biraz arıttım saçımdan boyayı ama hani tam anlamıyla değil yani.
Duşa girdim, sıcak su geliyor. Tam saçımı şampuanladım güzelce. Sonra su gitti. Yani soğuğa döndü. Isınmıyor hiçbir şekilde ve kaldım duşun içinde. Koray yine kettle'la su ısıttı. <laughs> Biraz böyle ılık bir su. Kettle. <laughs> Duşun içinde kettle'la yıkanıyorum. Ya gerçekten iki bin yirmi iki İngiltere'sinde duşun içinde kettle'la yıkanamazsın ya. Ve o gün de arkadaşın doğum günü. Kalkacağım da oradan Winter Wonderland'e gideceğim. Zaten hava köpek gibi soğuk. Neyse çıktım duştan bir şekilde sadece saçımı şampuanladım yani. Normalde ben işte saçımı şampuanlıyorum, sonra saç kremi, sonra saç maskesi, yok vücut bilmem nesi, yok yüz bilmem nesi. Yani yüz elli saat ama saçımı şampuanladım ve çıktım. Tabii saçım şey oldu. Sonra Koray bu şirketle aradı, tartıştı. İşte geldi adam hiçbir şey yapmadı. Üstüne üstlük kalorifer de çalışmıyor. Kalorifer çalışmıyor bu arada. Adam bir saat dedi ama yani bir saatte böyle hafif ılık böyle bir kalorifer hayal edin elinizi koyduğunuzda o kadar. Ve o sırada ben haber okuyorum işte haftaya Londra'da eksi beş, eksi onları göreceğiz <laughs> falan diye. İşte onlarda yok saatlik ücreti var bu işin, işte size en iyi engineer'ımızı yolladık bilmem ne falan filan. Ya verdiğimiz parada değiliz bu arada yani zaten ev sahibi ödeyecek. dört yüz de verilebilir, beş yüz de verilebilir. Okeyim, çok da umurumda değil ama olmadı yani ve yani havalimanındaymışız gibi uçak kalkıyormuş gibi bir ses çıkıyor şofbenden. Ve belki de tehlikeli yani o değiştirmesi gerektiği şeyi. Sonra adam da diyor ki tamam diyor ben onu değiştireceğim diyor. Ama diyor Christmas'tan sonra diyor Ocak Şubat gibi gelirim diyor. <laughs> Lan biz ne yapacağız Ocak Şubat'a kadar? Deli. Bir ay, bir buçuk ay biz ne yapacağız evde ev, ev bu şekilde soğuk olursa yani. Verdiği öneri de şey, elektrikli ısıtıcı alın. Wow. Aldık bu arada. Kalorifer ısınmaya başladı ama hani riske atamadık. Birden pat diye yine gitse gerçekten dışarısı çok soğuk ve evin içi de soğudu zaten. E, Vegas da var, üşüyor. Hadi biz bir şekilde üstümüze bir şey giyeriz. Belki bir şekilde idare ederiz ama Vegas ne yapacak yani? O gece asla uyuyamadım. Koray'a da çaktırmamaya çalışıyorum. O gece asla uyuyamadım sesinden şofbenin. Ama ertesi günü e, zaten bir G P'ye gitmiştim kan vermeye falan. Ha, bizim bir de hastane maceramız var ya, onu anlatmadım size. Neyse anlatırım. G P'ye gittim kan vermeye. Ondan sonra bir geldim, tekrar bir yattım. Böyle bir iki saat falan deliksiz uyumuşum. Sonra uyandığımda böyle şeyi fark ettim. Şofben çalışmıyor. O yüzden uyuyabilmişim. Sonra sesi gitti. Yani çalışıyor, kalorifer sıcak, kalorifer falan kontrol ettim. Sessiz çalışmaya başladı. Yani o pump dediği şey mi kendi kendine düzeltti? Ne oldu hiçbir fikrim yok.
Şu an çalışıyor. Ve sessiz çalışıyor. Sanki böyle bir de eskisinden daha bile sessiz çalışıyor olabilir yani. Neyse, başımıza bunlar geldi işte. Onun haricinde YouTube'u bayağı boşladım. Farkındayım. Bayağıdır video atmıyorum ama videom olmadığı için değil. Video çekiyorum. Şu an hazırda British Museum videosu var. Yüksek ihtimal bunu ben yüklediğimde onu izlemiş olursunuz. Winter Wonderland var. Bir Winter Wonderland daha var işte geçen gün, geçen günkü. Bu gelecek. Ya şu an hazırda videolarım var ama hiçbir şekilde zamanım yok. Çünkü Aralık ayındayız ve bizim yani en yoğun zamanımız Christmas zamanı olduğu için. Bu arada ben bartender oldum, söylemiş miydim? Aynı yerdeyim, aynı restoranda. Yavaş yavaş oturacak be her şey düzene. Size biraz hızlı geliyormuş gibi olabilir ama işte böyle hala düzen oturmadım falan. Sanki sizin iki yılda Türkiye'de ne düzeniniz oturdu değişti ya. Allah aşkına ülke değiştirmişiz, bize diyorlar ki daha düzen oturmadım. Oturmadı kardeşim. Oturmadı. Bir buçuk yıl oldu daha ya. Ülke değiştirmişiz. Neyse tamam, sinirlenmeyeceğim.
Oturmadı kardeşim. Oturmadı. Bir buçuk yıl oldu daha ya. Ülke değiştirmişiz. Neyse tamam, sinirlenmeyeceğim.
Şu an kendi kendime sinirleniyorum içimden. Size yansıtmayacağım bunu. Bu arada gerçekten artık Türkiye zamanım geldi arkadaşlar. Çok özledim. Yani hem sevdiklerimi çok özledim. Bir yıl olmak üzere ve gerçekten herkesi çok özledim. Yemeklerini köpek gibi özledim. Çünkü gerçekten yani güzel değil. Yapamıyorlar. Aşkım benim ya. Oh. Oh. Oh annesinin yavrusu. Yavru. Güzel yavru. Güzel aşk. Sevgi dolu bir hayvan.